Geldin mi?
Geldim Hasan, geldim. Hırsızlar gibi evlere girdim senden ötürü. Tete merdiven ayden.
Ben inmeyeyim Hatice'm. Sen gel.
Ne?
İnmeyeyim diyeyim, sen gel yukarı.
Niçin?
Niçin? Niçin mi? Ağaç güzel. Burada bak dallar var, yapraklar, sonra yıldızlar çok güzel görünüyor. Haydi gel sen yanıma.
Geleyim öyleyse.
Gel öyleyse. Hatice'm, çok özledim seni.
Ben de.
Gel. Haydi. Heh. Tuttum seni, tuttum, tuttum, tuttum.
Biraz için düşecek idim.
Hiç müsaade eder miyim düşmana Hatice'm? Ben varım burada, korkma.
Öyle sen varsın. Da merdiven de düştü.
Aa, merdivende düştü. İyi. Buradan her şey ne kadar ufak görünüyor değil mi Hatice'm?
Öyle ya. Çok ufak görünüyor.
Korkma Hatice'm, ben yanındayım.
Hasan.
Söyle Ayışıgım.
Her şey güzel de nasıl ineceğiz biz bu ağaçtan?
Korkma Ayışıgım, ben yanındayım.
Nerede o bakır tas? Nereye koydum ben bunu?
Ana!
Ne? Ben demem mi size bunları bile dizmeyin diye? Bak bulamayım da işte ben arada gibi bulamayım.
Ana gözünü seveyim, sakin ol biraz. Kız şeyleri uyandıracaksın.
Haydi götür onlar. Haydi. Götür Yasir yukarıda. Haydi, haydi. Haydi. Haydi, haydi. Haydi. Sakin ol Fatma. Kendine gel. Hiçbir şey olmayacak. Asmayacaklar kocanı. Koyverecekler. Konuştum ben onunla.